Efendim çok değerli başkanım için
İskenderun'da sanatçı Yunus Bülbül, Belediye Başkanı Fatih Tosyalı'ya yaptığı çalışmaları ve verdiği desteklere sürpriz besteyle teşekkür etti. Başkan Fatih Tosyalı da yapılan bestenin kendisini duygulandırdığını söyledi.
bir on on beş dakika zamanını aldım. İçeride oturdum, bilgilerini aldım ve yazdım. Ne yazdım? Sen çok yaşa başkanım. Güvenin adıdır Fatih Tosyalı. Sevgi ile gönüllerin eşsiz başkanı. Vaat ettiği her şeyi anında yapan vazgeçilmez İskenderun başkanı. Yürüdüğü yollardan sevgi kazanan, senin, benim, herkesin, halkın adamı. İnşallah liglere geri dönecek. Turuncu mavimiz senle başkanım.
Yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi billahi. Ama şu bizim turuncu mavi gelsin artık.
İnşallah, inşallah. Evet.
İnşallah bu sene İskenderun Spor'u sahalarda göreceğiz.
İnşallah.
Hatay Spor'umuzu nasıl yüksek liglere çıkarttık? Başkanımıza bir imza atacak ebedi kalbimizde yaşayacak.
İnşallah.
Sağ olun, saygılar.
Çok teşekkür ederim. Eline